Merhabalar, evimin mutfağına hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Öncelikle nasılsınız diyelim. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, afiyetiniz yerindedir. Şu zor günlerde e, hepimiz evde kalalım diyoruz ama yine çıkanlar var, beni çok üzüyor. Artık ne diyeyim? Allah'a havale ediyorum. Biz Bismillah deyip yemeğimize başlayalım. Bugün sizlere Ramazan'da ya da diğer günlerde soframızı şenlendirecek en başta yiyip içebileceğimiz bir çorba. Lebeniye çorbası. Benim çok sevdiğim bir çorba. Çocuklarımın da severek yaptığım bir çorba. Sizlere onu tarif etmek istiyorum. Öncelikle malzemeleri sayalım. iki yüz gram civarı, iki yüz iki yüz elli gram civarı kıymamız var. bir adet soğan rendesi, yarım limon, iki kaşık un, bir buçuk su bardağı yoğurt, bir su bardağı haşlanmış nohut, e, yarım çay bardağı pirinç, nane, tereyağı, e, başka bir de tuzumuz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Evet, öncelikle pirincimizi tenceremize koyuyorum. Pirincimizi yıkamıştım. Tenceremize alalım. Bunu burada yapalım istedim. Nohutumuzu da koyalım. Ölçü getirmemişiz Büşra'cığım. Bardak alayım. Bir bardak alayım ben. Bir dakika. altı su bardağı un koyuyorum. Çünkü çorba biraz sıcak su.
Sıcak su anneciğim.
Evet.
Un dedim.
Un mu dedin?
Un dedim. <laughs>
Yanlışlık oldu. E, altı su bardağı sıcak su koyuyorum. Kafa meşgul olunca böyle oluyor herhalde. Biraz önce konuştuğum konuya takıldım. iki. Çok sıcak.
Bezle tut istersen.
Bir dakika, şöyle tutabilirim. üç. Tam dolduramıyorum. Sonunda onun hakkını veririm ben. dört. beş. altı. Bu lebeniye çorbası tam koyamadığım için yarım da benden olsun. Lebeniye çorbası böyle köftesiyle olan bir çorba. Harika bir çorba. Bunu ocağa götürüyorum hemen. Ocağa götürüyorum. Ee, bir kaynatayım, sonra kısacağım altını. Kendisi pişsin pirinçler uzayana kadar. Tamam. Şimdi ocağa koyduk e, pirinçle nohutu. Köftemizi yapalım. Kıymamız, soğanımız.
Karabiber. Çok gitti biraz değil mi? Yok, iyi. Biraz da tuzumuz, tuz koyalım. Köftemizi yoğuralım. Köftelerimizi güzel bir şekilde yoğuralım. Sonra bunları yemeğimizin nohut olduğu için nohut şeklinde küçük küçük, minnak minnak nohut büyüklüğünde şöyle yapalım. Biraz sıvı yağ da koyabiliriz ya da hatta şöyle unumuzdan biraz alalım, çalalım unumuzdan, dibi yapışmasın diye. Evet. Hemen çareleri bulalım. Biz bu şekilde küçük küçük köftelerimizi yapıp sizlerle buluşalım. Çorbamızın pirinçleri pişti. Zaten nohutumuz haşlanmış nohuttu. O da güzel gene özleşti. Göstereyim mi kızım? Evet, yakınlaş bak. Harika oldu. Şimdi e, biraz sıvı yağ koyuyorum ocağımıza. Ocağın altını açalım. Köftelerimizi kızartmamız gerekiyor. Yani tavada bir alazlayacağız onları. Çok az bir yağla. Şu şekilde. Bir taraftan da terbiyesini yapalım. Terbiyesi için malzemelerimiz nelerdi Büşra'cığım? Bir buçuk bardak, bir buçuk su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı un ve limon suyu, yarım limon suyu. Hemen bir taraftan o ısınsın. Biz de bunu yapalım. Ben çok aceleciyim biraz. Çabuk yapmayı seviyorum. Yani e, böyle her şeyi pratik yapayım, çabuk olsun. Tez canlıyım yani. Yoğurdumuzu çırpıyorum. Unumuzu ilave ediyorum. Limon suyumuzu. Arkadaşlar bu yoğurdu, şey bu çorbanın eğer kıvamı e, size yoğun gelirse biraz su ilave edebilirsiniz. Ben de aynı şekilde bakıyorum. Çünkü unlu çorbalar genelde durdukça koyulaşır. Sıcak su ilave ederek istediğiniz kıvamı oluş alırsınız. Şimdi ben de aynı şekilde kıvamı koyu gelirse su ilave edeceğim. Köfteleri koyalım kızım. Hemen köftelerimizi koyuyorum. Küçük küçük yaptık.
Biraz kızartacağız bunu. Hemen renkleri dönmeye başladı. Köftemiz bir taraftan kızarırken biz de terbiyesini hazırladık. Ne yapıyorduk? Ee, sıcak çorbalardan kesilmemesi için biraz suyundan alıp karıştırıyoruz. Şöyle. Bu çok önemli. Yoksa çorbanız kesilir. Ilıştırmak denilir buna. Bu şekilde ılıştıra ılıştıra. Ben işi sağlam almak severim. Tam manasıyla yapalım bu işi. Evet, şimdi döküyorum. Bu şekilde karıştıra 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 dökelim. Biraz koyu oldu. Evet, düşündüğüm gibi. Hemen bunun dibinde olanları da ziyan etmiyoruz. Bir miktar daha koydum. üç su bardağı kadar. Benim tenceremin ölçüsünü bildiğim için rahatlıkla yapabiliyorum. Benim bu tencerem dokuz su bardağı suyla çorba yapabiliyorum. Şu anda tam dokuz, altı su bardağı koymuştum. üç su bardağı su daha ilave ettim. Çünkü kıvamı onu kaldırıyor. Bir taraftan da köftelerimiz oldu. Çorbamız kaynasın, köftelerimiz pişsin, içine ilave edeceğiz. Sonra ne yapacağız? Ayrı bir tavada biraz tereyağı ve naneyi yakacağız. Servis yaparken tabaklarımıza porsiyonlarımızın üzerine dökeceğiz. Köftelerimiz oldu. Köfteleri içine atalım. Görüyor musun kızım?
Evet anneciğim.
Yağını dökmek istemedim. Çünkü üzerine yağ yakacağım için. Ama sizler eğer naneyi, e, bizim evde nane sevmeyenler var. Biri de ben. E, o yüzden naneyi sonradan katıyorum. Eğer ki nane seven varsa köftenin içine naneyi koyup direkt harmanlayıp karıştırıp dökebilirsiniz. Biraz bir miktar tereyağı.
Bunu servis yaparken tabaklarımızın üstünde gördüğünüz gibi çorbanın kıvamı harika oldu. Çok güzel.
Göstereyim anneciğim.
Gösterelim yavrum. Gördüğünüz gibi kıvamlı mis gibi çorba. Yani yemek diye de olabilir, kullanılabilir. Çorbamıza tuzunu atalım. Bu da benden olsun. Çorbanın altını kısalım, taşmasın. Unlu çorbalar çok taşar biliyorsunuz. Tereyağımız da eridi. Evet kızım. Şimdi nanemizi koyuyoruz.
Bir tatlı kaşığı nane anneciğim.
Bir tatlı kaşığı nanemiz, evet. Ne yapıyorduk? Hemen şu şekilde karıştırıp bırakıyorduk. Çünkü yeşilliği gitmesin. Gördüğünüz gibi yemyeşil. Evet. Çorbamızı sunum için masamıza alalım. Sizlerle buluşalım. Evet, tencereler ocaktan geliyor. Sıcağı dumanı üstünde, buharı üstünde. Evet, çorbamız pişti. Gördüğün gibi kızım, mis gibi kıvamı harika oldu. Şöyle canım çekti. <laughs> Evet, sosunu da dökelim. Çorbamızın. Çok seven çok döksün. Evet, yanaştırayım mı kızım sana? Bu şekilde mi göstereyim? Evet. Sevenlere afiyet olsun diyorum. Lebeniye çorbası gerçekten dolu dolu. Etiyle, nohutuyla harika bir çorba. Yani ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Siz bilirsiniz diyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız gerçekten teşekkür ediyorum. Ne diyorum? Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun. Hoşça kalın.